Bugün sizlerle birlikte Hopalupa'ya gidiyoruz. Birlikte hazırlanalım. Hemen üstümü giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı yapalım. Kendi fısıltıdan sıkacağız. Saçımı topuz yapacağım. Çok heyecanlıyım. İlk defa gideceğim. Ta karşıda. En az bir iki saat falan yol, yolumuz var. Yani şöyle bir krem süreceğim saçıma. Şimdi saçımızı tarayalım. Ve topuz yapalım saçımızı. Topuz yapıp geliyorum saçımı. Evet arkadaşlar, saçım da böyle oldu. Önde böyle oldu bu şekilde. Bir tık değişik oldu ama sanırım neyse bir şey olmaz. Şimdi makyaj masama geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, gelin hemen yapalım makyajımızı. Hızlıca. Yüzüme şunu. Ha, bunu yayacağız. Şöyle kendim yaptığım şeyle. Şimdi hemen şu yüz kremini süreceğiz. Bu kremimi sürüp geliyorum hemen. Arkadaşlar şimdi bundan bir ara az bir şey aldım. Bu fondöteni yüzüme süreceğim ve geliyorum. Yine. Evet arkadaşlar, bunu da yaydım hemen. Şimdi rimelde sıra. Hemen gözümüzü kirpiklerimizi kıvıralım. Rimelimi de sürüp geliyorum. Hatta rimelimi de sürelim. Ardından eyeliner yapacağım. Bir tık zor olacak onun için. Durdurmam gerekecek videoyu. Ardından şu tarafa. Şimdi arkadaşlar hemen eyeliner yapıp geliyorum. Bir tık kötü bir eyeliner oldu. Hemen rujumuzu da sürüp gelelim. Böyle oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.